Geldiniz Tuba Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk.
Kitapta siz de yazdığınız için aslında ev sahibi, siz de ev sahibisiniz.
Evet. Değil mi, öyle oluyor?
Evet, hayırlı olsun Anneme ve Kızıma kitabı, Ömür Hanım'ın dördüncü kitabı ve yine kız çocuklarına sosyal sorumluluk.
Evet, ellerine sağlık gerçekten yani. Kalbine sağlık, düşüncene sağlık. Aynen.
Neler söyleyeceksiniz?
Ya çok değerli böyle bir şeyin içinde olmak. Çok teşekkür ederim böyle bir fırsatı bana verdiğin için.
Buraya göre.
Ne demek?
Ee, yani kızlar ve anneleri çok hassas bir konu ve çok da kolay olmadı benim için yazmak aslında. Ee, üzerine bayağı düşündüğümü hatırlıyorum. Bayağı da oldu.
Evet.
Ee, ama e, çok hani okumaktan da zevk aldığım bir kitap oldu. Yani elime geçtiği anda hani e, herkesin hikayesini okumayı çok sevdim.
Hı hı.
Ee, amacı çok güzel. Ee, kalbi çok güzel bir kitap.
Ömür Hanım, siz neler söyleyeceksiniz? Gecelerde bile çok görmediğimiz Tuba Hanım hem kitabınızı yazdı hem de bugün burada.
Ne mutlu bana. Geldiği için çok mutluyum. Ee, gelmesini çok arzu ettim. Aslında e, bu tarihin olması için de ortak tarihi bulmak için de bir mücadele verdik gerçekten.
Evet.
Ben şunu da söyleyeyim. E, bu kitap e, fikri, yani Anneme ve Kızıma projesi oluştuğunda benim ilk e, aklıma düşen isim ve olmasını gönülden istediğim kişi Tuğba'ydı.
Ya teşekkür ederim, bilmiyordum.
Aha.
E, e, hem şahane bir anne olması en başta, e, yüreğinin güzelliği zaten yüzüne yansıyor.
Özel nedeni?
E, güzel e, enerjisiyle, o güzel kalbiyle bu kitabın içinde olmasını ve gerçekten e, çocuklara o güzel duygunun geçeceğine inandım. Ve olduğu için çok mutluyum.
Harika. Neler söyleyeceksiniz bu sözler için Tuba Hanım?
Ay çok çok duygulandım.
<laughs>
Hani ya.
Ben o zaman hemen sizin e, mektubunuzdan biraz bahsetmek istiyorum. Nasıl bir duygu var içerisinde? Yazarken nelere dikkat ettiniz? Neyi ön planda?
Galiba.
Ee, yani anne ve kız çocukları, anneler ve kız çocukları arasındaki e, o özel iletişimi aslında. Yani ben hem kız çocuğuyum hem anneyim. İki kız annesiyim. E, hem o kız çocuğu olarak hem de anne olarak e, benzerlikler, o ilet, iletişimde buluyorsun o benzerlikleri aslında.
Hı hı.
E, işte zamanında annemin söylediği, böyle kulağıma takılan şeyleri şu anda yaşadığım e, şeyler.
Hı hı.
Onları böyle bir biraz bir araya getirmeye çalıştım galiba.
Harika, hayırlı olsun diyelim. Hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkürler. Hoş bulduk.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Biraz da e, özel hayat sormak istiyorum aslında. Yeni projeler var mı? Yazın neler yapacak Tuba Hanım?
Yazın ne yapacağımı bilmiyorum. Yazın biraz belirsiz şu anda. Yani e, çalışma ihtimalim de var, çalışmama ihtimalim de var. O yüzden şu anda e, onun belirlenmesini bekliyorum.
Ee, özel hayatımda bir şey yapmıyorum yani. E,
Sık sık dedikodular çıkıyor ya.
neyle ilgili?
Aşk hayatınızla ilgili sık sık ama dedikodular çıkıyor.
Öyle mi?
Tabii siz takip etmediğiniz için.
Etmiyorum.
Biz ettiğimiz için.
Ay burada da değilim ya çoğunlukla.
Hı hı.
Hani o yüzden.
Ama gördüğümüz kadarıyla galiba yalnızlıktan memnun ve iyisin.
Nasıl dedikodular çıkıyor?
Aşk işte Tuba Hanım şununla birlikte şurada ya da atıyorum bir ünlüyle el bile sıkışsanız ertesi günü biz onu aşk haberi diye yazıyoruz galiba.
<laughs> Ne, ne çıkıyor? Öyle mi?
<laughs>
İtiraf etti bak, konuşturdum. <laughs> İtiraf etti.
Hani sizi görmüşken de aslında sormak istedik. Galiba bu dedikoduların hepsi yalan gördüğümüz kadarıyla.
İşte dedikodu.
<laughs> Peki.
Bu taraftan da seyretmek enteresan oluyormuş sizi
Evet.
<laughs>
sorularınızla.
<laughs>
O zaman biz daha fazla yormayalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.